Hoş geldiniz çocuklar bu tiyatroya. Hoş geldiniz hepiniz, hoş geldiniz. Şimdi hazır mısınız yeni bir oyuna? Haydi o zaman izleyin bizi. Şimdi hazır mısınız yeni bir oyuna? Haydi o zaman izleyin bizi. Hem güleceğiz, hem eğleneceğiz. Gülerken hem de öğreneceğiz. Bazen üzülüp, bazen güleceğiz. Bu bir oyundur, eğleneceğiz.
Merhaba sevgili izleyiciler. Hoş geldiniz. Benim adım Muhsin Ertuğrul. Bildiğiniz gibi ben Türk tiyatrosunun kurucusu olarak anılıyorum. Bugün yetiştirmiş olduğum öğrencilerden oluşan sekizinci grup sizlere Ödül adlı oyunu canlandıracaktır. Haydi izleyelim.
Yıllardır bu işin içerisindeyim, hâlâ gizemini çözemedim bu piramitlerin. Adamlar nasıl yapmışsa bin yıllar geçti üzerinden, bilmediğimiz bir sürü gizli yer ve bilgiler var. Kullanılan mimari, teknoloji ve fizik bilgisi çok ileri bir seviyede. Hatta yanımda o dönemin kraliçesi olan bir mumya hanımefendiyi de getirdim. Tıp ve anatomi bilimleri sayesinde günümüze kadar gelebilmiş. Piramitlerin bu dünyanın en gizemli yapıları olduğunu bir de ondan dinleyelim.
Pardon, dilinizi konuşmayı biliyorum ancak uzun zamandır tabutta olduğumdan dolayı kimseyle konuşmadığım için biraz takıldım konuşmaya başlarken. Size piramitler hakkında ilginizi çekebilecek bir şeyler söyleyeyim. Biliyor musunuz, benim mezar odama yılda iki kere güneş ışığı girer. Biri doğum günümde, biri ölüm günümde.
Babacım, ben
Aferin, gayet güzel. Mumyayı bile konuşturmuşsun Muhammed.
Ayşe, bizim zamanımızda elektrik, doğalgaz yoktu, teknoloji nedir bilmezdik, taş yontar meyve toplar çiğ et yerdik. Sizin zamanda da aynı şeyler vardı. Senin piramit dediğini insanların bile yapıp yapmadığı belli değil. Ne olduğu belirsiz uzaylılar yapmış deniliyor. Ama bak, ben kendi ellerimle Mezopotamya'da bu sütunları diktim. Dönemin hayvan ve yaşam figürlerini çizdim. İnanmıyorsan Arda'ya sor.
Kraliçe hanım, kraliçe hanım, mezardan kalktım geldim ta on iki bin yıl öncesinden. Yaşlılara saygınız da mı yok sizin? Biz ilk tapınağı yaptık ki insanlar hem yaratıcıya hem de birbirlerine saygı ve sevgiyi öğrensinler diye. Üstelik biz sizin atalarınız konumundayız. Gelip elimizi öpeceğinize burada muhalefet oluyorsunuz. Yakışmıyor size.
Tebrik ederim, Mezopotamya.